Ben yetiştim ateşle su öpüştüğü bir ölkeden. İzliyorken sevgi yolu acı duydum her kölgeden. Bir yoksulum, her dileğim diz çöktürür zenginleri. Bir arifim, bilmediğim aşar durur enginleri. Ben mülayim bir denizim, ateşlidir dalgalarım. Sülhe koşan bir acizim, eski olmaz kavgalarım. Bir avcıyım, eşq umarım her ahının gözlerinden. Dərd əhliyim, rəmz anlarım hər şairin sözlərindən. Bir aşiqim, feyz alırlar bəndən ürfan çobanları. Bir çobanım, qaval çalar, inlətirim vicdanları. Ben əbədi hürriyyətin sevdalı bir cilvəsiyim. Anlaşılmaz bir xilqətin parlar, sönər şöləsiyim.